Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün inşallah Rahman namaz konumuzdan bahsetmeye çalışacağız. Namaz nedir, namaz niçin önemlidir diye bir takım hadis-i şeriflerden bahsetmeye çalışacağız inşallah. Rabbim Celle Celaluhu hepimizi istifade edebilmesini nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdu. Ne dersiniz? Birinizin kapısının önünde bir nehir aksa, birinizin kapısının önünde bir nehir aksa, o kimse her gün o nehirden 5 defa yıkansa, onun üzerinde herhangi bir kir, bir temizlik dışı bir şey kalır mı? Bu soruyu soruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dediler ki, hayır ya Resulallah, hiçbir iz, hiçbir kirden bir esinti kalmaz o kişinin üzerinde buyurdular ashab-ı kiramdan. Rabbim hepsini şefaatine nail eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle cevap verdi. 5 vakit namazda işte bu akan nehir gibidir. Allah Celle Celaluhu o 5 vakit namazla günahları siler, yok eder, bizleri tertemiz eder. Bu hadis-i şerif Müslim'de geçmektedir. Yani sağlam, sahih hadis kaynaklarına geçmektedir. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördüğünüz gibi namazı evimizin önünde akan bir nehire benzetiyor. Hakikaten de öyle değil mi zaten? İnsan bir namaz kılmak için abdestini aldığı zaman şöyle bir temizliği ilk başta başlıyor zaten. Abdesti aldığı zaman ya diyor, oh ne kadar da rahatladım, abdest ne kadar güzel bir şeymiş. Bir de bunu namazla taçlandırdığı zaman oh huzurdan doluyor, huzur dolu bir gün geçiriyor. Yani aslında baktığımız zaman bu çok da zor bir şey değil. Günde sadece 5 defa. Günde 1 saat diyeceğim ama 1 saat de sürmüyor. 45 dakika civarı yapıyor. Şöyle baktığımızda, hesapladığımız zaman sabahları 4 rekat, işte öğlen 10 rekat, ikindi 8 rekat, akşam 5 rekat, yatsı 13 rekat diye hesapladığımız zaman 45 dakika civarı bir şey yapıyor. Yani günde sadece 45 dakikayı bile Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'na ayırmak niye bu kadar zor olsun ki? İşte bunun sebebi gafletten kaynaklanıyor. Özellikle şu anda içinde bulunmuş olduğumuz, şu anda Şaban ayının ilk günlerindeyiz. Artık bugünlerde Ramazan-ı Şerif ayı gelmeden şu namaz işini bir toparlayalım. Artık namaz bizim için bir vazgeçilmez olsun. Yani namaz kılıyor kılmıyor gibi şeyler artık geride bırakalım. Biz bir an önce harekete geçelim. Bakın insanlar çeşitli hastalıklardan, en son bu koronavirüsü olmak üzere her türlü hastalıklardan insanlar her an gidebiliyor.
Kıyameti beklememize gerek yok. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şerifinde kişinin kendi kıyameti öldüğü zamandır. Yani biz birimiz öldüğümüz zaman artık bizim için kıyamet kopmuş oluyor. Kıyameti beklememize gerek kalmıyor artık. Dolayısıyla hazır yol vakitken, yol yakınken bir an önce namaz işimizi toparlayalım. İnşallah Rahman bu namaz konusunda kendimize çeki düzen verilip bu evimizin önünde akan o muhteşem nehirden her daim istifade edelim inşallah. Bir başka hadis-i şeriften de bahsetmek isterim sizlere. Melekler bizi secde izlerimizden tanıyacak. Nasıl mı? Bu hadis-i şerif yine Buhari'de geçmektedir. Bu hadis-i şerif Buhari'de geçer ve kıyamet günü Allah Celle Celaluhu cehennem ehlinden diledikleri kişilere rahmet eder. Bunları bağışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Melekler de dünyadayken Allah Celle Celaluhu'na ibadet edenleri oradan çıkarmalarını isteyecekler. Ve Allah Celle Celaluhu bu meleklere emir edecek. Diyecek ki gidin bana ibadet eden, işte namaz kılan kullarımı, bana secde eden o kullarımı ne yapın? O cehennemden çıkartın. Cehennem ateşine atmayın, onları çıkartın oradan diyecekler. Peki melekler bunları nasıl tanıyacaklar? Efendimiz buyuruyor ki melekler o kişileri o alnında yazan o secde izlerinden tanıyacaklar buyuruyor. Dolayısıyla da biz alnımıza ne kadar çok secde izi bırakırsak o kadar bizim için yarın ahirette büyük bir kurtuluş olacak. Çünkü birçok videomuzda da söylediğimiz gibi bugün de söyleyelim ki ahiret gerçekten çok zor. Ahiretin kolay olduğunu bilseydik bu kadar namaz için bir baskı yapılmazdı. Bu kadar namaz için kendimizi zorlamazdık. Dolayısıyla da hadis-i şerifi bitirelim inşallah. Çünkü Allah Celle Celaluhu cehenneme secde edenlerin o andaki secde izlerini ne yapmıştır? Haram kılmıştır. Cehennem o bizim alnımızı yemez. İnsanın çeşitli vücutlarına cehennem ateşi dokunsa bile alnına kesinlikle dokunmaz. Çünkü haram kılmıştır orayı. İnsan ateşi ne zaman yaksa da, bütün vücudunu yaksa da sadece secde eden yerine dokunmaz diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Dolayısıyla dediğimiz gibi bu alnımıza birçok secde izini her gün koymamız lazım. 5 vakit namazımızı kıldığımız zaman kurtuluş bizim için çok yakın olacak. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste de öyle buyuruyor. Yarın ahirette 5 vakit namaz çok kıymetli olacaktır. Niye? Çünkü Efendimiz buyurdu ki Kişinin ilk çekileceği sorgu, yarın kıyamette ilk çekileceği hesap namaz üzerine olacaktır. Eğer bu namazı geçtiği zaman inşallah Rahman hepsi kolay olacaktır. Bakın Hazreti Ebu Katade radıyallahu anh, Rabbim şefaatini nail eylesin. Şöyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Allah'ın şöyle dediğini bize naklediyor. Ben senin ümmetine 5 vakit namazı farz kıldım. Ve kendi kendime söz verdim ki, bakın Cenab-ı Allah söz veriyor. Kendi kendime söz verdim ki kim benim yanıma 5 vakit namazını vaktinde kılmaya dair özen göstererek gelirse ben onu cennete koyacağım. Bu kadar net. Koyabilirim değil. Cennete koyacağım direkt. Kim de namazlarına dikkat göstermezse bu kimseler için benim herhangi bir sözüm yoktur. Çok net. Çok net. Bu hadis-i şerifte yine söyleyelim, kaynağımızda Ebu Davud'da geçmektedir. Yani gördüğünüz gibi sağlam sahih hadis kaynaklarından belirtmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bakın bu işin yolu, kurtuluşun anahtarı, cennetin anahtarı yine Ahmet İbni Hanbel'in, Ahmet İbni Hanbel Rabbim kendisinden razı olsun. Onun rivayet ettiği bir hadiste de bize kendi kitabında yazdığı hadiste de öyle buyuruyor. Namaz cennetin anahtarıdır. Dolayısıyla bu cennetin anahtarına sahip çıkmamız lazım. Eğer cennetin anahtarını elimize alırsak bu kapıları açarız. Cennetin bütün kapılarını açabiliriz. Bu cennetin kapılarını açabilmenin yolu da namazdan geçer. Namazımız yoksa hiçbir ibadetimize güvenmememiz lazım. Elbette iman etmek çok önemli. İman, insanın imanlı olması çok iyidir. Fakat bu imanımızı namazlarla, oruçlarla, zekatlarla, her türlü bir Rabbimizin koymuş olduğu farz ibadetlerle taçlandırırsak yarın ahirette inşallah Rahman işimiz daha güzel olacak, daha hayırlı olacak. Rabbimizin rahmetiyle inşallah Rahman hepimiz cennette alayı kazanacağız. Elbette ki Rabbimizin rahmeti, bereketi hem dünyada hem ahirette hepimizin üzerine olsun. Rabbim Celle Celaluhu bu zamana kadar namaza başlamayanlarımıza derhal en yakın zamanda namaza başlayabilmeyi nasip etsin. Artık tövbe vakti, vakit geçiyor, zaman ilerliyor. Namazsız geçen her gün büyük bir zarar ifade ediyor. Bizim de artık bu zarardan vazgeçip artık sana yöneldim Allah'ım diyerek kendisine sağlam bir tövbeyle tövbe edip artık namazlarımızı aksatmadan bu zamana kadar varsa da kaza namazlarımızı her gün küçük küçük başlayarak bitirelim ve huzur dolu, sağlık dolu, bereketli bir hem dünya hem ahiret hayatı yaşayalım.
Yunus Emre Hazretleri'nin de dediği gibi, sen Mevla'ya gidersen Mevla sana gelmez mi? Sen rıza kapısında aman Allah'ım dersen o alemler sultanı lebbeyk kulum demez mi? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.